Merhaba, ben Selen Berra Çelik. GB Çözüm Koleji'nde 7A sınıfında okuyorum. Projemin ismi DEKAMP. Projem İnsanlık Yararına Teknoloji Afet Yönetimi kategorisinde yer almaktadır. Günlük hayatta veya deprem anında kullanılabilecek ihtiyaç anında altı fonksiyonuna yararlanabileceğimiz bir aleti yani Dekamp'ı tasarladım. Dekamp aletimin özellikleri şunlardır. Saat fonksiyonu. Üzerinde bulunan saat sayesinde rahatlıkla zaman takip edebiliriz. Alarm fonksiyonu. Aletin en önemli fonksiyonu olup deprem veya herhangi bir mağduriyet anında yüksek desibele sahip alarmı aktif ederek ilgili kişilerin bize ulaşmasını sağlayabiliriz. Lamba fonksiyonu. Dekamp aletinde 3 ayrı LED lamba seçeneği vardır. 1 adet gece lambası, 2 adet uzak mesafe için 3 watt özellikli yüksek enerjiye sahip LED lamba bulunmaktadır. Bu lambalar uzun süre aydınlanmayı sağlayacaktır. Genel amaçlı kazıyıcı, vida açıcı, tornavida ve mıknatıs fonksiyonu. Dekamp aletinde çeşitli minimal kazma, açma, delme işlemlerini gerçekleştirebilmek için bir aparat mevcuttur. Üzerindeki mıknatıs sayesinde demir yüzeyleri rahatlıkla yapışabilmektedir. Yapmış olduğum buluşun tüm insanlığa hizmet edeceğini umuduyla saygılarımı sunuyorum.